Oruç tutmayı adayan kimsenin bu oruç için geceden niyet etmesi şart mıdır?
Şimdi adak oruçlarında aslında bir nezri muayyen, bir de nezri mutlak var. Sizin sorduğunuz soru nezri mutlak ile, yani mutlak adak ile. Mesela adam der ki, Lillahi aleyye en asume yevmen. Bir işi olacak olursa Allah için üzerime bir gün oruç borç olsun der. Bu mutlaktır. Dolayısıyla senenin her günü bu orucu tutabilir. Yani tayin edilmiş bir günü yoktur. Tayin edilmiş günü olmadığı için o günü kişi niyetiyle tayin edecektir. Onun için niyeti akşam ile imsak vakti arası tayin etmelidir. Demelidir ki adağım vardı, o adağım için yarın oruç tutacağım demelidir. Nezri mutlak bu. Nezri muayyen olsa idi kaba kuşluğa kadar olabiliyordu. Bunu daha önce de ifade etmiştim ben. Ama bu sorulan soru nezri mutlak olduğundan dolayı, mutlak adak olduğundan dolayı niyetin akşam vaktinden sonra imsak vaktine kadar mutlaka yapılıp ertesi günün o adak orucu için tayin edilmesi şarttır.